Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin 4. videosundayız arkadaşlar. En son baba bildiğiniz gibi rakibimizi yine avlamıştık ve 1875 rating olmuştuk. Bakalım bugünkü rakibimiz, hızlıca çağıralım şöyle. 1900'e doğru giderken 1839 bir rakip geldi. Bildiğiniz gibi Sicilya'dır baba. Benim yolum bana doğru. E4 E5'i en son herhalde 1000 ratinge falan oynadım yani. Sicilya'yı keşfettikten sonra E4 E5 bitti o bende. Sicilya galibiyet oranı yanlış değilsem %75 falan olması lazım yani. Harbiden. Ne oluyor? Heh. Buraya biz yine atımızı çıkalım. Fili gelebilir. Şuradan şey yapmaya çalışalım arkadaşlar. O da geliyor. Aslında var ya, çok sevdiğim bir yapı değil ha. Ama bazen de şeylere boyun eğeceğiz baba, ne yapalım. Tamam, şunu mu çıkıyoruz? Çıkalım. Merkeze ayıklayacağız baba. Yoksa bu iş sakat yani, ben onu söyleyeyim. O iş sakat. Baksana daha filmimizi çıkamıyoruz ya. Şunu vurup ya da full kapamaca mıdır? Şunu bir alalım bir tur. Tamam, bir. Fili çıkamadık ya. Vurup aslında var ya, fili çıkıp atı çıkıp şöyle rok atacağım var ya, biliyor musun? Yapalım ya. Çok içimden geçti. Şu fili salalım, yoksa bu fil başımızı ağrıtır. Hani o belli. Tamam. Ondan sonra şu atı çıkalım. Rok atalım. Atalım mı atalım. Yatmayalım. Hatta gerekirse şuradan falan da salabiliriz bak. Salamura. Geri çekersek içi sürecek. Onu ister miyiz? İçi sürecek. Buraya geleceğiz. Oradan basarız ya. En kötü. Bas baba şuraya. Atı şuraya salalım. Ya bir şeyler çıkacak. Bir şeyler çıkacak baba. Ha, pozisyon çok güzel mi? Değil. Bir ok atalım. Önce güvenlik. Önce güvenlik baba. Ondan sonra şunu şuraya gelebiliriz aslında. Şu atı şuraya çekeceğim. Atı şuraya çekeceğiz. Veziri oyuna katalım. Vezirleri çok geç oyuna sokuyorum. Ben onu fark ettim ya. Vallahi. Açmaz mı bir tur? Nasıl açmaz mı? Şunu gelelim bir tur.
Şu an tankla tüfekle basıyoruz. Şunu şuraya geleceğim. Şöyle bir güya ama oraya da kaleye gelir. Oraya kaleye gelir mi? Gelir. Şu fili şöyle yapıp şey yapmak istiyorum. Tuzak. Tuzak baba tuzak. Şunu Allah. Bizim tuzak işi olmadı baba. Şöyle mi alacağız? Nasıl alacağız da şurayı? Burayı nasıl almak lazım baylar? Bir bilgisi olan var mı? Şöyle alsak. Olmuyor. Şöyle alsak. Şöyle alalım madem ya. Oraları fille mille şey yaptık da. Aa bak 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 bak. Şu. Şunu gel. Şunu vur. Ondan sonra piyon al. Vurursa zaten kale kaybediyor. Bir yalanda olan hikaye bir şey var mı? Yok. Gel abi. Fili sal. Şimdi bu fili bırakıyoruz. Tabi alır mı almaz. Ben atı alıp piyon almak istiyorum. Bu şekilde hem şu piyonu alıp roku bozmuş olacağız. Hem de şu an rok da atabilir biliyor musun? Atar mı? Atar. Yok atamaz gerçi. Nereye atıyor? Ama güzel hamle bak ha. Vallahi. Güzel bulduk baba. Rok atar dedik. Ama bence yine çok iyi bir hamle değil. Ben çünkü kale istiyorum bir. Kalitemi alayım. Sen de piyonculuk yap ha. O da iyidir. Şimdi kaliteyi kaptı. Bir düşün. Bir düşün. Buralar kaleyi kaçacaksın. Vezir al. Kaç piyon? 5 piyona 5 piyon. Ne öndeyiz baba? Kalite önde miyiz? Öndeyiz. Tamam. Bundan sonra tatlı tatlı oyna. Kaleleri dubleleyeceğim zaten. Kalelerin olayı zaten o. Kaleleri dubleleyip baba. Tamam gel değişim. Gel değişim. Hiç oralara sarkmaya falan çalışma. Gel tatlı tatlı değişim. Kaçarsa da ben kaleyi şuradan dubleleyip şuradan yarmaca usulüyle. Aslında şu kale şuradan da iyiymiş yani. Vallahi hiç fena durmuyor biliyor musun? Hiç fena durmuyor. Ama şuradan mı dubleleyeceğiz? Dublele. Kale şuraya gelirse ben de kale şuraya geleceğim, değişeceğiz. Ben iyi olduğumuzu düşünüyorum şahsen. Öyle açılır mı la öyle? Öyle açılıyor mu?
Şöyle gelsek. Atı var ya şöyle şöyle. Öyle gelinen bir şey mi baba? Evet, biz bunda kazanırsak 1800 valla 1900 oluyoruz ha. Hızımızı aldık. Vallahi bakalım. Kaleyi şuraya in. Tamam mı? İndin mi indin. Şurayı bir patlatmamız lazım aslında, biliyor musun? Kaleyi şuraya indik. Bir de atı bir kaçalım. Şöyle. Piyonu isteyerek. En kötü şuradan şuraya dolanırız. Ha. O kadar da kaçmayalım be. Şu an piyon isteyerek ve atı bir daha sürerse ben de şuraya geleceğim. Dal baba dal. Dal. Ben mi saldırıyorum, sen mi saldırıyorsun kardeşim? Nasıl oldu bu iş? Ondan sonra nasıl yapacağım biliyor musun? Şuraya gelip hem şu atı isteyeceğiz arkadaşlar. Şu kalelerden birini değişelim bence ya. Nasıl olur? Çok güzel olmaz mı? Fille falan kapatıyormuş. Yapar mı? Hiç belli olmaz. Şuraya gel. Dur ya, bir şeyi kuramadım. Kafa bir tutam. Şuraya gel. Şuraya mı kaçıyor? Şuraya bir dublele. Şimdi ben bu atı şuraya kaçacak tek çare. Doğru mudur? Doğrudur. Ben alamıyor muyum? Alamıyorum. Ama vezirleri zorunlu değişebiliyor muyum? Ve şunu şuraya gelip tamam mı? Fili kaçar. Tamam, buradan değişim zorunlu. Buradan artık değişim zorunlu. Buradan değişim zorunlu baba. Şunu şuraya falan gelirse. Ne yapacağım? Ben de şurayı çekeceğim tabii. Kalite önünde tatlı tatlı oynayalım. Yani şeye gerek yok. Şova gerek yok baba. <clears throat> Tamam. Tam tahmin ettiğim hamle yaptı. Piyonculuğa devam. Olur. Şunu şöyle gelsem şuraya alıyor. Ben şunu şuraya koyayım. Şöyle koruyalım. Kolay oyun değil. Onun farkındayım. Ama bir kılıf bulacağız. Dublelenmiş kale. Kalelerden birini değişip hızlıca. Tamam mı? Hızlıca kale değişelim, ondan sonra beyaz kaleleri falan dizip şey yaparız yani. Bu işin üstesinden geliriz. Tamam.
Açarak maçarak falan filan. Şuradan tüyelim. Zaten inemiyor şeyi. Kaleyi. İnerse atla. At da güzel yer tutmuş oradan. Ha. Allah. Tamam, kaleyi değiştirelim ya. Bundan sonrası zaten şey değil. Bundan sonrası yapılır. 4 piyon. Şu atı ama bak. Şu atı bir oyuna sokmam lazım ama. Şu piyonu koruyabiliyor mu? Koruyamıyor. Dikkatli de olalım. Maksat tadımız kaçmasın. Abi çok kırptı ya. Kaçıncı piyon bu? Çok kırptı bak. Vallahi çok kırptı. Ben nasıl koruyamıyorum koskoca piyonu şuradan ya? Allah Allah Allah, tamam. Bir de onu koruyor ya. Abo. Tamam. At alırsa şuradan şeyi kaybediyor. Oğlum sen ağam bizimle eğlenir. Çok hızlı bir şekilde taş bıraktı ya. Tamam şimdi şuraya gel. Piyon afiyet olsun abi. Piyon can feda sana. Ben süreyim. Sürelim. Zaten şuradan ilerlemiyor. Kaç piyon? 3 piyon ya 5 piyon. Şuradan dolandıralım ya. Oraya girmeye çalışmıyorum. Tamam. Vuralım geri bassın. Ama çok da şey yaparsa ben kaleli basınca tutuyorum yani. Şöyle de yapabiliriz. Buradan iki piyon bir tık tat bozun bozmaz. Hiçbir şey olmaz. Gel. Gel babam gel. Hiçbir şey yok. Şunu da beyaza dayandıralım. Abi şu an burada mat falan da çıkabilir biliyor musun? Ama mat değilmiş o. Dayı sen mat olacağını ben sana söyleyeyim. Bir saniye bir saniye. Burası bana kayıp değil abi. İnanmıyorum. Tabii kayıp değil de. Kaleyi koyuyorum.
Şah çek. Bir saniye bir hızlıca bul ya. Bir saniye, bir saniye. Şah çek. Sürerse. Şuraya gelirse ya. Zaten oraya geliyor. Oha. Bana kayıp mı? Nasıl lan? Bir şey. Dikkatli ol, dikkatli ol. Buraya şunu sürecek, tamam. Şah çekeceğim. Buraya gidecek. Peki şöyle gelirsek. Yukarıdan şahlayalım mı? Şahlaya şahlaya beraber mi? Dur bakalım. Çok hızlı oynuyor kardeşimiz, bakalım. Oha. Dur dur dur, berabere. Burası berabere midir? Şunu al. Tamam. Bitti. Biter. Sür abi sür. Sür baba sür. Uf, bulduk lan. <laughs> Şunu kaybetsem çok zoruma giderdi. Abi. Ama çok şey oldu yani. Ekstra bir maç oldu ha. Ekstra bir oyun sonu. 1882. Vay be. Vallahi çok ekstra bir maç, ben heyecanlandım ya. Harbiden. Hani iyi devam ettik, iyi şey yaptık ama oyun sonu bir berabere falan olabilir ha, hiç şaşırmayın. Onu söyleyeyim. Evet, 79. Yok yok, bizeymiş ya. Bir tane büyük hatamız var. Neymiş bakalım. Oyun sonu yine kasıyor yani. Vallahi şu oyun sonu niye kasıyor? Tamam, ben zaten böyle oynuyorum. Bana yanlış diyor. Ben de orayı dağıtmak istedim kardeşim. Şu, tamam. Dedik geri basarız, oraya basarız. İyi mi yapmışız? Bence kötü yapmışız. Çok iyi. Orayı al diyor. Baba orayı nasıl alıyorum ki?
Göstersin. Göster babacığım. Atla alırsa ha. Atla alırsa şuradan şah çekip alıyorum. Doğru, doğru, doğru. Tamam. Ben bak iyi bulduk ha, gördün mü? Oradan kalite alıyoruz abi, kalite. Harbiden. Oradan tamam, hepsi iyi hamle, iyi hamle. Gel değişim dedik. Şimdi böyle kalite üstün olduğum zaman hızlıca şey yapmaya çalışıyorum. Vezirleri baba değişmeye çalışıyorum. Çünkü öbür türlü hafif alet artı vezir hani şey oluyor. Karşı konulamaz bir yaratık oluyor, yaratık. 1.9 0.4. Baksana abi, iki taş öndeyken neredeyse hani şah ama iyi geldi bak, oradan iyi çakallık yaptı. Ama baba yemez. Of oğlum, iyi hamleyi bulmuşuz. Vallahi iyi hamleyi bulmuşuz ha. Tamam, orayı patlat. Ondan sonra gel. Gel. Vur ve sür. Evet arkadaşlar, bu maçımızı bu şekilde kazanmış olduk. Adım adım 1900'e doğru gidiyoruz. Son 2 mi 3 maç, 3 maçımız falan kaldı. Şu bereyi de şey olarak hani bize şans getirsin diye bugün giydik. Onunla bir etkisi olmuştur elbette diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.